Geçenlerde bir beyefendi geldi. yirmi beş yirmi altı yaşında oturmuş ağlıyor. Niye ağlıyorsun dedim. Ben ağlamayayım da kim ağlasın? Dedim ya <laughs> ben de bileyim yani ya. Ne bileyim. Bilmeden ne diyebilirim yani. Bileyim bakayım. Dedi ki hanımı demiş ki kız kardeşimden farkın kalmadı güle güle. Dedim niye öyle dedi. Hormon sıfırlamış. Yani testosteron hormonu düşmüş sıfır. Hmm. Allah Allah, durup dururken hormon niye sıfırlansın dedim. Ya dedi biraz bilinçsizce antidepresan kullanmışım dedi. Ondan dedi. Bakayım hele şuna. Baktım ki o hormonları sıfırlıyor. E, okumadın mı? Ya önemsemedim. Önemsemezsen böyle olur. Doktora gitmiş. Doktor demiş ki yapacak bir şey yok. Danışsaydın önce.
Tedavisi de mi yok yani?
Ya, ya kimyaya göre yok. Kimyasal.
Hı hı.
Dedi ki ne olacak şimdi? Tempoyu yavaş yavaş çoban çökerten <laughs> diye bir bitki var. Bunun birleşiminde diosgenin denen bir etken madde var. Bu beyindeki hormonların yavaş yavaş luteinizin denen hormon salgılamasını artırır. Hipofiz bezesi luteinizin hormonunu artırırsa bayanlarda östrojen hormonu artırır, erkeklerde testosteronu artırır. Hem erkekler hem bayanlar için. Kısır olanlar da için etkili bu çoban çökerten. Çok enteresan bir bitki.
Bir daha alalım onun ismini. Çoban çök Çoban Çökerten.
Çoban çökerten. Böyle
Unutmayalım.
tikenleri sivri, böyle demir diken de denir. Demir gibi sert olduğu için mesela ince ayakkabı giyse vatandaş üstüne bassa ayakkabısını deler geçer.
Hı hı.
O kadar sert.
O derece dikenin daha serti herhalde.
Evet. Demir diken veya çoban çökerten denilmesinin sebebi bastığı zaman çoban eyvah diye yan. Ben onun fotoğrafını çekmek için Menderes Irmağı kenarında okaliptüs ağaçlarının fotoğrafını çekiyordum. Yanımdaki kameraman bağırdı birden, o anam diyor. Ne oluyor dedim. Ya dedi hocam ayağıma bir şey battı. Bir bakalım, baktık çoban çökerten.
Siz tanıdınız haliyle.
Evet evet dedim ki ya biz okaliptüs için havaya bakıyoruz. Ayağımızın altında daha değerli bir bitki var. <laughs> Ayak yerde sürünen bir bitki. Yerdeki sürünen bir bitki tabii ki. Şimdi te, bu çoban çökerteni ilk Bulgarlar sporcular için daha çok performans artsın, koşsun, her alanda sporcuları başarılı olsun diye ürettiler, ürettiler, piyasaya sürdüler.
Hı hı.
Önce fitness salonlarında, sonra spor salonunda vesaire vesaire. Eskiden Sovyet ülkelerindeki bütün sporcular çok başarılıydı. Başarısının sebebi bu çoban çökertendir. Hormonun kalitesini artırıyor yavaş yavaş. Hiçbir yan etkisi de yok.
Herkes kullanabilir. Kimyasal değil. Kimyasal kullanırsa tehlikeli.
Doğadan gelen hiçbir şey zannedersem yan etkisi olmuyor insanlara.
Klinik araştırması.
Doğru yerde kullanılırsa.
Bitki, çok bitki var. Çeşitli bitki var.
Hı hı. Hı hı.
Beş çeşit bitki var. Klinik araştırmalar etkisi ispat edilen bitkiler.
Hı hı.
Komisyon E tarafından hakkında monografi yayınlanan bitkiler. Homeopatide kullanılan bitkiler, aromaterapide kullanılan bitkiler ve halk arasında kullanılan bitkiler. Biz birinci sınıf şifalı bitkileri kullanıyoruz. Zaten ben buraya birçok dergi getirdim, kitap getirdim. Neden?
Hı hı.
İspat edemeyeceğim bir konuya girmem. Ha, şurada şu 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 klinik araştırması yapılmış mı? Yapılmış. Belge bilgi var mı?
Hı hı.